İlk yayınımız hayırlı olsun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir izleyicilere falan açık kalsın ekran. Görelim. Ben de bilgisayardan yayının akışını kontrol edeceğim. Bakalım. Şu böyle kalsın. Şimdi yayındayken çok kasıyor ya.
Good luck, mates.
İçindeki sesi, içindeki ses mal gibi konuşuyor ama.
Takıma çekelim sohbeti. Şimdi bakalım izleyicilerimiz hala sıfır. Sesim geliyor mu? Ses geliyor mu ses?
Ama biri olursa bana kızmayın, değil mi?
He.
<laughs> Thank you.
Hadi bu sefer birinci. Birinci olamasak da ilk on.
Abi ilk ona girelim. Adamın işin içine gitmezseniz ilk
Hı hı.
Yayındayım diye yazayım.
ona gireriz. <laughs>
Bilmiyorum lan ben oğlum.
Yayındaymışız gençler.
Ne?
Yayındaki arkadaşlara selamlar olsun.
Neredeydi yayın?
Genç sana.
P U B G'de oyun oynarken nasıl kaçılır?
<laughs> Biz genelde kaçıyoruz.
Biliyor musun şu an?
Ha, okey. Konuşalım.
Sen etmiyorum diyor. Konuşabilirsin.
Okidoki.
Sessizmiş bu yayın. Sessiz mı olur lan?
Tamam mı?
Aç.
Okey, hadi.
Ama seni duyuyorum. Okey.
Bu harika mı?
Bizi başkaları duysun oğlum. Anca o zaman görüyorum.
Aynen.
Ya da ben genelde e, buraya da atlıyorum gençler. Ya oraya ya buraya. İkisinden biri.
Aha,
Marked a location.
Bot geldi. Hadi al.
Yok bu.
Seversin.
Ege gitsin alsın onu.
Ege bot vurmaya biliyor.
Ha.
I need a weapon.
Valla ben de silah bulamadım. İyi kaldım burada gidemiyorum.
Evet arkadaşlar, sesim geliyor mu bakayım. Sesim açık.
Ama sabır.
Hala silah bulamadık.
Neredeydi o?
Ne?
Nerede?
Bir dakika şöyle bilgisayardan da kontrol etmiş olalım yayını.
Neden sevdin?
Tamam. Tamam.
Ve M dördümüz hazır arkadaşlar. Yayın birazcık donuyor gördüğüme göre.
Öldür.
Bağ değmiyor bebeğim.
Hı?
Ne değmiyor?
Neden çok? Neden çok?
Şimdi gidip arabayı alacağım.
Ne var?
Ne o?
dört kişilik olan
Ne olsun ya?
Ne tarafa gidiyoruz?
Gelme.
bir bina almayı düşünüyoruz yani arkadaşlar. Bu konuşanın takım arkadaşların sesi.
Alana doğru gidelim.
Benim onların sesim gitmiyor.
Alana doğru gide gide malzeme bulan.
Bu çözümü bulacağız bakalım.
Bu gerçek mi? Malzeme bulamadım.
Ege nerede? Ege arkada kalmış. Ha, Ege araba bulmuş.
Hı? Nasıl bir araba acaba?
Dört kişilik.
Ben de araba alacağım. Hı. Evet, niye ki? Adam vuramam.
Let's go.
Takımla devam arkadaşlar. Şöyle şuradan kendimi gösterebiliyorum da şimdi göstermeme gerek yok.
Beni yoldan alma hadi.
Ha. Evet.
altı dakikadır yayındayız.
Arabamız nasıl gençler?
Bu arka mı?
<laughs> Sen görmedin ki arabayı. Önüne bak arabanın önüne. Kanka arabanın önüne baksana.
Çok güzel.
Thank you. <laughs> Bilemedi ki. Kanka bilsene. Ha şey grafiti mi yapıyor?
Fakir araba.
Herkes grafiti yapsın.
Yaptım ben.
Oo kanka grafitin güzelmiş.
Ne yapıyor, ben de yapayım.
Mor yazıyor. Dur göremedim. Kaçan merak ettim.
Oğuz, Oğuz.
Bir mor mor shorts.
Oğuz.
Daha fazla ayakkabı.
Ne?
Speed, speed, hızlan.
<laughs>
Let's go. Herkes bindiğine göre gidebiliriz. Niye gitmiyoruz?
Leave the airdrops.
Hava yardımını almayın ha.
I have ammo.
Sonra ölüyor. <laughs> I have oh shit.
Tam işi, tam işi.
Oh. Ha, wow.
Aa, harika.
Impressive.
<laughs>
Impressive.
Buraya bakabiliriz aslında ama neyse.
Mavi.
Ay araba var orada sanki.
Yok yok, o buranın şeyi.
Ha, tamam. <laughs> Bir kedi gördüm sanki. Evet evet bir kedi gibi oldu. <laughs>
Aha, buralara girmişler ya.
Evet.
Oh shit evet.
Bence buradan gidelim başka yere bakalım.
Let's go.
Bence de.
Yayını kontrol ediyorum arkadaşlar. Şu anda hala sıfır kişi izleniyor. Birisi ateş ediyor. Tabii bizim takımdan lan o. Her zamanki gibi avcı.
Awesome.
Şu oyunda gördüklerinizi arkadaşlık isteği gönderirsiniz ama kabul etmezler.
Let's go.
Bana gönderebilirsiniz.
Tam alıyorum paso.
Chatimiz açık mı bakalım. Şuradan şu chat'i kontrol edelim. Şuradan popüler olmaması lazım.
Burada birileri var mı?
Var mı? Gözükmüyor ama kasıyor değil mi?
Benimki kasmıyor.
Benim kasıyor.
Oo, A K M'mizi bulduk.
Mermi yok ya.
Ben de bulamadım ya.
Bir dakika arkadaşlar. Şöyle şuradan yayınımızı tekrar kontrol ediyorum.
Ne yapacaksın ki ben?
Oğlum, ne demek mermi ne yapılır?
Ay çok komik ya.
Ege mi gelmiyor?
Bakalım kaç kişi, hala sıfır kişi. Yayında büyük ihtimal bir sıkıntı var. Ama ilk yayın olduğu için bilmiyorum. Araştırılacak.
Yok be.
Bulacağım inşallah. beş elli altıya aldım. yüz otuz iki tane mermimiz oldu. Yeter. Şuradaki arabamız fakir arabası.
Bu eve de bakın, ben bu eve gitmedim. yedi altmış iki bulan bana yazsın lütfen.
Bak bak. yüz altmış yedi mi?
yedi altmış iki.
Ha okey okey okey.
Oo, Ömer Poçinki'ye gitmiş. Ege düştü.
Böyle. Kim düştü? <laughs>
Benim kaskım yokmuş lan. Bunu fark ettim.
Ahmet oldu Ege.
No. Kaskım yok. Kaskım yok.
Önce Poçinki'ye bakın.
Poçinki, Poçinki.
Buraya da dikkat edin ha.
Birisi fena kastı.
Ryzen, Morphing eşit Ryzen olmayalım.
altmış istiyordun Seda sen.
Ne?
Yok.
Bak Seda burada M dört yüz on altı var gel.
Yok.
I got supplies.
Ege almadan gelen.
I got supplies.
<laughs>
<laughs>
Gel.
Ay koşmalıyım çabuk çabuk. Heyecan yaptım. Ay Ege gidiyor. <laughs> Aa, geldim. Ve aldım.
Var dedi.
Aa, alamadım. Nerede? Aha, aldım.
Buradan yedi altmış iki aldın mı? Alt kattaydı.
Alt katta yedi altmış iki vardı, aldım.
Tamam. Diyorum ben sana.
Yayınımız Allah sıfır. İlk yayın. Hiç kimsenin haberi yoktur.
Dürbünüm yok.
Hı?
Dürbünüm yok. üç x istedim.
Tamam.
Çok seviyorum.
Yok sende ne var?
Tamam.
Alan gelmiş. Bende M dört yüz on altı ile A K M var.
Bende D B S ile A K M var.
D B S mi var? Oh shit.
Niye ki? O, o D B S efsane bir şey ya.
Ben seviyor gel. Ben D B S'yi seviyorum.
Ha. Ama birebir de var. Efsane oynuyorum ben onu.
I'll cover you.
Aa burada M dört yüz on altı var Ege.
I got supplies.
Oğlum bende yok yani.
Gel. Gel sen al.
Sen aldın mı?
<laughs> Yok bende var.
Bring up voice chat.
Bak burada.
I got supplies.
Ay, yanlış yere eşleştirdim. Gel gel.
Tamam.
Burada bekliyoruz. Bazen kaybolabiliyor.
Geliyorum gitti.
I got supplies.
Oha küçücük yerine dört yüz aldı.
Aynen. Oğlum küçük demeyeceğim. Ben küçük yerlere de bakıyorum. Hiç ummadığın anda güzel şeyler çıkabiliyor.
Oğlum burada yok ki.
Oğlum orada. Allah Allah. Gerçekten göremedin mi? Ege almış oğlum o zaman.
Oğlum arabaya bak.
<laughs> Oğlum Ege almış olmasın?
Ne biçim lan bu araba?
Ege sen mi aldın?
Ya aldım da bu araba ne güzel lan.
Ha, Allah bakayım merak ettim. Aa ne güzel peynirli. Bu şey arabası hacı zengin arabası. <laughs>
Evet oradan çık.
Dürbünüm yok.
Can bana
Dürbünüm yok. Yazık be. Fazla dürbün falan var mı?
beş elli altı lazım.
Gıttır gıttır gıttır.
beş elli altı lazım.
Ben sana veririm.
Var mı? Fazla var ama.
Yer vereyim.
I got supplies.
Çantada yer yok. Durun.
Awesome.
Alamadım oğlum, nereye gitti onlar?
Oğlum dürbün az şey mermi yazsam yüz kırk tane mermi koydum buraya. yüz kırk.
I got supplies.
Aman nerede?
Burada bir yukarıdayım. Çabuk.
Nerede?
I got supplies.
Anahtar aldım bir türlü gelemedim.
Bir dakika arkadaşlar, şöyle.